Ne yaptın? O benim evcil hayvanımdı. Babamla birlikte almıştık. 2 yıldır bakıyorum ben ona. Teyze ne yaptın sen ya? O onun evcil hayvanıydı. Kızım ben ne bileyim dedim belki dışarıdan gelmiş. Ya anne, Hamamimko öldü. Tam dur. Elif! Kızım hele o bahçeden 3-4 tane hamam böceği getirin. O çöpün etrafı doludur. Kız bana bakın hele. Köşeden bir yerden yılan, akrep, kertenkele bir şey çıkarsa öldürmeyin ha. Evde besliyorlar. Ay anne saçmalama, evde yılan mı besleyecekler? Kız niye biz sana 20 yıldır bakmıyoruz? Hele bir peçete getirin, kaldırın bunu. Görüp ağlamasın. Ya o değil de hamam böceğinin adını Hamamimko koymuş. Çok şaşırdım, öyle isim mi olur? Yani şu anda bulunduğumuz evde hamam böceği besleniyor. Ve anne babasını itirazı olmadan kendi elleriyle alıp getirmişler. Buna şaşırmıyorsun da Hamamimko'ya mı şaşırıyorsun he? Kız bu eşek arısı nereden çıktı?